Kanalımızda derinlemesine keşiflere ve bilgelik arayışlarına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz, tarihin en büyük gizemlerinden biri olan Atlantis. Efsanevi Atlantis şehri gerçekten var mıydı? Bu sorunun peşinden birlikte koşacağız. Hazırsanız, derinlere dalalım. Atlantis efsanesi, Antik Yunan filozofu Platon'un yazıları sayesinde günümüze kadar ulaştı. Ancak, Atlantis'in var olup olmadığı konusunda bilim dünyasında birçok tartışma var. Efsanevi bir uygarlık mı, yoksa sadece hayal ürünü mü? Bu videoda, Atlantis'in kökenlerinden, yerel teorilere kadar her şeyi ele alacağız. Atlantis efsanesinin kökenleri. Atlantis efsanesi, ilk olarak Platon'un Critias ve Timaeus adlı eserlerinde yer alıyor. Platon, Atlantis'in yaklaşık dokuz bin yıl önce yaşamış gelişmiş bir uygarlık olduğunu anlatıyor. Atlantis, büyük bir güç ve zenginlikten sonra bir felaket sonucu okyanuslara gömüldü. Platon'a göre Atlantis, büyük bir ada üzerinde kurulmuş ve muazzam bir deniz kuvvetine sahipti. Ancak ahlaki ve manevi yozlaşma, uygarlığın çöküşüne yol açtı. Bu efsane, birçok tarihçi ve araştırmacının ilgisini çekti. Ancak Atlantis'in gerçekliğine dair somut kanıtlar bulmak zor. Atlantis'in olası yerleri. Atlantis'in gerçek olup olmadığını araştırırken birçok teori ortaya atılmıştır. İşte bunlardan bazıları. Akdeniz teorisi. Bazı araştırmacılar, Atlantis'in Akdeniz bölgesinde olduğunu öne sürüyor. Özellikle Santorini adası, bazı benzerlikler taşıyor. Santorini'nin M Ü bin altı yüzlerde büyük bir volkanik patlama yaşadığı biliniyor. Bu da efsaneye uygun bir felaket senaryosu sunuyor. Azor Adaları. Diğer bir teoriye göre, Atlantis'in Azor Adaları çevresinde yer aldığı öne sürülüyor. Bu adaların okyanus ortasında yer alması ve tarih boyunca çeşitli depremler ve deniz altı olayları geçirmesi, bu teoriyi destekleyen bir diğer unsur. Kuzey Kutbu Teorisi. Bazı teoriler ise Atlantis'in Kuzey Kutbu çevresinde olduğuna inanıyor. Bu teori, Atlantis'in yerinin eriyen buzul tabakaları altında gizlenmiş olabileceğini öne sürüyor. Atlantis efsanesinin gerçekliği üzerine bilimsel yorumlar oldukça çeşitli. Bazı bilim insanları Atlantis'in sadece bir efsane olduğunu savunurken, diğerleri Platon'un gerçek bir uygarlığı tarif etmiş olabileceğini öne sürüyor. Efsanevi Atlantis, popüler kültürde de büyük bir etki yarattı. Filmler, kitaplar ve belgeseller, Atlantis'in görkemli ve mistik dünyasını farklı şekillerde tasvir ediyor. Bu da, Atlantis'in hem bir efsane hem de kültürel bir simge haline gelmesine neden oldu. Atlantis'in var olup olmadığına dair kesin bir kanıt bulunmamakla birlikte, bu efsane, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Atlantis'in gerçek bir yer olup olmadığı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Platon, Atlantis hakkında iki önemli eserinde bahseder: Timaeus ve Critias diyalogları. Bu eserlerde Atlantis, güçlü ve zengin bir medeniyet olarak tasvir edilir. Platon'a göre, Atlantis, Main dokuz bin yıllarında Atina ile savaşa girişmiş ancak ahlaki yozlaşmaları nedeniyle tanrılar tarafından cezalandırılarak denizin dibine gömülmüştür. Felsefi açıdan Platon'un Atlantis anlatısının bir alegori olduğu düşünülür. Platon'un amacı, ideal devlet düzenini tartışırken ahlak ve politik yozlaşmanın bir medeniyeti nasıl çöküşe sürükleyebileceğini göstermek olabilir. Atlantis, burada aşırı güç, zenginlik ve teknolojiyle donanmış bir uygarlık olmasına rağmen, erdem ve adalet eksikliği yüzünden yıkıma uğrar. Platon'un felsefi sistemi içinde adalet, bireysel ve toplumsal düzenin temel ilkesi olarak ele alınır. Atlantis'in çöküşü de bu adalet ilkesinin göz ardı edilmesinin bir sonucudur. Platon, bu hikayeyi aynı zamanda Atina'yı ideal bir devlet modeli olarak sunmak için de kullanır. Atlantis'in güç ve şatafatına karşılık, Atina erdem ve adaletin merkezi olarak betimlenir. Bu karşıtlık üzerinden Platon, ahlaklı bir toplumun sadece maddi zenginlik veya askeri güç ile değil, ruhsal ve ahlaki erdemlerle ayakta durabileceğini vurgular. Sonuç olarak Platon'un Atlantis hikayesi, tarihi bir anlatıdan çok, felsefi bir uyarı olarak değerlendirilir. Ahlaki değerlerin ve adaletin eksik olduğu bir toplumun ne kadar güçlü olursa olsun çöküşten kurtulamayacağını vurgular. Platon'un Atlantis'e dair Timaeus ve Critias diyaloglarından birkaç önemli orijinal alıntı.
Timaeus Dialogundan.
Platon, Timaeus diyalogunda Atlantis'in varlığından ilk kez bahseder. Solon'un Mısır'da duyduğu hikayeye dayandığını söyler. Bize, Solon, siz Yunanlılar sonsuza kadar çocuk kalıyorsunuz. İçinizden yaşlı bir Yunanlı çıkmaz. Çünkü ruhunuzda gençlik yaşıyor ve asla yaşlanmıyorsunuz. Bize gelince, eski kayıtlarımızla tarihimizi muhafaza ediyoruz.
Timaeus twenty-two b.
Atlantis'in anlatıldığı dönemde Platon, devasa bir güçten bahseder. Bu büyük bir güçtü. Mısır'ın Herkül sütunlarının ötesinde Atlantis adası denen büyük bir ada vardı. Bu ada, Libya'dan Asya'ya geçiyordu. Bu ada, başka adalar yoluyla karşı kıyıya, gerçek denizi çevreleyen bölgeye giden bir yoldu.
Timaeus twenty-four e twenty-five a. Critias Dialogundan.
Critias'ta ise Atlantis'in ahlaki çöküşü ve sonunda tanrılar tarafından nasıl cezalandırıldığını detaylı bir şekilde anlatır. Atlantis hükümdarları, ilk başta tanrılara bağlı kalıyorlardı ve erdemli bir hayat yaşıyorlardı. Fakat zaman geçtikçe insan doğasının içine işlemiş olan yozlaşma eğilimi onları ele geçirdi. Güç, onları daha açgözlü ve adaletsiz hale getirdi.
Critias one twenty-one b.
Son olarak, Atlantis'in yıkımı şu şekilde tasvir edilir. Ve işte böyle bir günde ve gecede, Atlantis adası, korkunç depremler ve tufanlar sonucunda denizin dibine gömüldü ve kayboldu.
Critias one zero eight i.
Bu alıntılar, Platon'un Atlantis anlatısının temellerini oluşturur. Anlatının felsefi yönleri, ahlaki bozulma ve adaletsizlik sonucu büyük medeniyetlerin nasıl çöktüğünü gösterir. Platon'un Atlantis anlatısı, antik çağda çok yankı uyandırmış olsa da, onun dışında bu konuda doğrudan düşüncelerini paylaşan kadim filozoflar azdır. Yine de bazı antik yazarlar ve düşünürler Atlantis efsanesi üzerine yorum yapmış ya da ona değinmişlerdir.
one. Aristoteles.
Platon'un öğrencisi olan Aristoteles, Atlantis konusunda açık bir yorum yapmamıştır. Aristoteles'in düşüncesiyle ilgili en ünlü rivayetlerden biri şu şekildedir. Aristoteles'in Atlantis'e inanmadığı ve şöyle dediği söylenir: Atlantis'i bulan kişi, aynı zamanda onu yok etti. Bu cümle, Aristoteles'in Atlantis'in Platon tarafından kurgulanmış bir hikaye olduğunu düşündüğüne işaret edebilir. Ancak Aristoteles bu konuyu doğrudan yazılarında ele almamıştır.
two. Crantor Crantor.
Antik Yunan filozofu Crantor, Atlantis hakkında yorumda bulunan az sayıdaki antik düşünürden biridir. O, Platon'un öğrencilerinden biri olan Xenocrates'in öğrencisidir ve Timaeus ve Critias diyaloglarını incelemiştir. Crantor, Atlantis'in tarihsel bir gerçeklik olduğunu savunur ve Solon'un anlattığı Atlantis hikayesinin gerçek kayıtlara dayandığını iddia eder. Mısırlı rahiplerin, Solon'a bu bilgileri verdiğini ve bu bilgilerin kadim tapınaklarda yazılı olduğunu söyler. Ancak Crantor'un eserlerinin günümüze ulaşmadığı ve Atlantis hakkındaki düşüncelerinin başka yazarlar tarafından aktarıldığı bilinmektedir.
three.
Strabon.
Antik dönem coğrafyacısı ve filozof Strabon, Geographica adlı eserinde, Atlantis'i doğrudan ele almamış olsa da, Platon'un anlatısına dair yorumlarda bulunmuştur. Strabon, Platon'un Atlantis hikayesini, felsefi ve öğretici bir alegori olarak değerlendirmiştir. Ona göre Platon, bu hikayeyle devletin ve toplumların ahlaki yapısına dair dersler vermeyi amaçlamıştır.
four. Proclus, Proklos.
Geç dönem Yunan filozoflarından Proclus, Platon'un Timaeus diyaloguna yazdığı şerhlerde Atlantis hakkında da görüşlerini sunar. Gerçekte var olmuş bir medeniyet olabileceğini söyleyenlerdendir. Ayrıca Atlantis'in gerçekliğini savunanların Mısır ve Atlantik Okyanusu'nun batısındaki kara parçalarına referans verdiğini belirtir.
five. Pliny the Elder, Yasli Plinius.
Roma döneminin ünlü doğa bilimcisi ve yazarı olan Pliny the Elder, Naturalis Historia adlı eserinde Atlantis'ten kısaca bahseder. Pliny, Atlantis'in kaybolmuş bir uygarlık olduğuna dair hikayeyi tekrar eder. Ancak daha çok efsanevi bir anlatı olarak değerlendirir.
six. Diodorus Siculus.
M birinci yüzyılda yaşamış tarihçi Diodorus Siculus, Bibliotheca Historica adlı eserinde Atlantis'e dolaylı olarak değinir. Afrika'nın batısında, büyük bir adadan ve bu adanın bir zamanlar büyük bir medeniyete ev sahipliği yaptığından söz eder. Bu anlatının Platon'un Atlantis hikayesiyle ilişkili olabileceği öne sürülmüştür.
seven. Porphyrios.
Plotinus'un öğrencisi olan Porfirios, Platon'un Atlantis anlatısını alegorik bir hikaye olarak ele alır. Onun görüşüne göre, Atlantis, insan ruhunun ahlaki çöküşünü ve evrensel düzende ruhun maddi dünyaya düşüşünü simgeler. Özetle, antik dönemde Atlantis hakkında görüş belirten filozofların çoğu, Platon'un anlattığı hikayeyi alegorik bir anlatı olarak ele almış veya onun tarihsel gerçekliğine dair farklı yorumlar yapmışlardır. Platon'un Atlantis anlatısı, ahlaki ve toplumsal dersler çıkarmak amacıyla kurgulanmış bir hikaye olarak kabul edilirken, bazıları bu anlatının tarihsel bir gerçeğe dayandığını iddia etmiştir.